Herkese merhabalar, selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün duo girdik ve sıralı moddayız. Edit'le beraber girdim arkadaşlar. Videoya bir saniye ayırır beğeni atarsanız şimdiden teşekkür ederim. Sağ olun kardeşlerim. Karşıya bakıyoruz. Minotaur, Beatrix, Dyrroth, Zask ve Karin olaraktan seçimlerini yaptılar. Umarım güzel bir maç olur. Evet, şöyle blue buff'ımızı alalım bakalım. Ondan sonra karşısı nereden başlamış bir gidelim red'e bakalım.
飛ぶのは気持ちが いいね。
Karina'ya bakacağız şimdi. Karina bayağıdır karşıma gelmiyor yalnız. Bakacağız. Güçlü mü acaba şu an? Full tank çıkıyorlardı bir ara, gerçekten bozuktu ama. Evet, görüş aldık arkadaşlar.
トレーニングは面白いわよ。
Red'den başlamamış. Güzel. O zaman geliyor lan. Bizim Red'e mi gidecek diyecektim. Dur bakalım. Burada duvar bug'ı yaparız. Girecek misin? Gel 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 gel. Tamam git. <laughs> Oha. <laughs> Oğlum hiç iyi olmadı bu lan. Tüh. Abi destek gelmedi ki ama ya. Geç geldi destek. Orayı çoktan görmeleri lazımdı.
いつか自由にライトルトを取ら れる日が来る。
İlk kanı verdik. Müthiş bir başlangıç oldu. Müthiş. Çok kalabalık geldiler. Yapacak bir şey yok. Vallahi şimdi blue buff'ımız yok arkadaşlar. Böyle böyle kasılacağız artık. Biz Zask'la bir başlangıç yapsak mı acaba?
外の 世界にはきっ と面白い ものがいっぱい。
Zask. O da sağ tarafa doğru kaydı. ADC'ye gidiyor. Umarım küçük haritaya bakmışsındır Zask. Ben de sana geleyim. Oğlum onu ben alsam ne kadar güzel olur. Ne kadar güzel olur. Kaçtı adam. Dur bakayım. Geldim geldim geldim. Ben de kalırsın umarım. Gel. Öl. Çok güzel abi. Vallahi yine gidiyorduk lan. Yine de 0-2 olacaktık oğlum. <laughs> Neyse güzel. Çok güzel toparladık. Çok güzel. Şimdi gidelim bir blue'umuzu alalım bakalım.
準備はできた？
Yalnız bu blue gelip de çalınırsa arkadaşlar o zaman toparlamayı bırakın.
レスが始まるよ。
Yine mahvolmuş bir vaziyet alırız. Yakınlar buraya. Ama oynamayacaklar gibi sanki.
ライラ、一緒にトレー ニングしよう。
Aslında gözümüz burada Turtle'da olması lazım. Turtle'a gitmiş olabilirler. Evet, Turtle'dalar. Vallahi pençemi atmak istemiyorum da yetişeceğimi de zannetmiyorum. Sanırım Turtle gidecek arkadaşlar.
人類最後の 希 望 として諦 め るわけには いかない。
Canı da dur lan, dur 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 dur. Ver onu bana. Şöyle alayım. <laughs> Teşekkürler. Gel.
逃がさないわ。
Bunda bunu keselim. Tamam gel buraya.
ライトルトを守るのが私たちの責 務よ。
Hadi be kardeşim. Bu kadar da uğraştırılmaz ki. Adam ölmedi ya. Teh. Neyse şunu alayım arkadaşlar da biz geri düşmüşken. Ama Dyrroth buranın farkına vardı hemen.
1 位を取るために頑張っているわけで。
Taştaşa da bastı. Çirkin bir ulti. Kendine iyi bak. Dyrroth senin olsun. Tamam red. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok. Ama bizim daha hızlı toparlanmamız lazım arkadaşlar. Şu an gidişat bizim için birazcık ciddi ilerliyor.
罪 に破壊者の
3'e 1. Yani karşı takım önde. Güzel maç. ADC'miz Mia. Birazcık korkutucu pik arkadaşlar. Çok güvenemiyorum Mia'lara ve Layla'lara. Ama oynayan da maşallah oynuyor yani.
自由な世界に向かって出発よ。
Nerede bu? Burada. Gel seni şöyle bir kesip hemen çıkayım kardeşim. Vallahi toparlanmamız bir yerlerden lazım. 2-1 olduk. Güzel ve 3-2 takım skorları. Mia gördün sanırım.
Ben ormanlara döneceğim arkadaşlar. Parça parça. Abi üzüyorsun. Yok be kardeşim.
この全てが ただの悪夢だったらいいのに。
Bir yerlerden toparlamamız lazım. Yoksa sen kasarsan sen bizim takıma bu sefer ezeceksin. Evet, orman dönmeye mecburuz şu an arkadaşlar. Çünkü bir savaş dönmüyor ortalıkta.
私たちは全人類の信念を背負っている。
Herkes bir tedirgin. Evet, Blue'dan önce sana gelmemi ister misin be Zask? Şöyle. Oo. Oo, bizde kalmadı. Asist aldık. Tamam, beni bir salın bakalım. <laughs> Ben bir gideyim geleyim. <laughs> Lan öleceksin. Öleceksin. İyi güzel hele. Abi o şimdi ben duo girdim zaten onunla da. Edit'i güzel oynuyor bu arada. Şimdi hani daha güzel bir olay görmedik ama yani ben gördüm arkadaşlar başka yerlerde.
最 強の威力 を放ってみせる。
Ara sıra beraber girdiğim için biliyorum yani. Lan Dairot ne yapıyorsun burada sen? Gel bakayım. Şöyle de seni bir yollayalım kardeşim. Güzel bir şekilde kestik onu. Bizim adamın duvarını kullandık. Şu turtle'ı da alalım. Al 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 al.
こ の全 てがただの悪夢だったらいいのに。
Hazır fırsat bulmuşken Karana yok ortalıkta. Muhtemelen buff'ını alıyor arkadaşlar. Kimse yok. Beatrix açılmış. Beatrix seni kesmek <laughs> istemiyorum lan. <laughs> Dur, tankı burada.
食らいなさ
Şöyle tankına ultisini kaydırayım ultimi de. Seni bir seferlik kesmeyeceğim. Abi üzüyorsun dedin sırf diye. Ama şimdi geleceğim bak. Bir seferlik affettim. Bir seferlik. Bir. Geliyorum şimdi abi. Kim karşıma geldi keserim. Dur bakalım. Şimdi. Yine de Beatrix ikinci planda olacaksın. Şöyle Karina'ya oynayalım.
い。自由な世界。
Güzel. Karina'yı kestik. Şunu da kes. Hadi bakayım. Lan Beatrix kaç lan buradan. Kaç lan buradan. Kaçmıyor musun? <laughs> 3'te 3. <laughs> İyi güzel. Manyak attık lan. Pentam nerede? Pentam şey. Dairot değil mi? O da üst taraflardadır. Abi ne oldu bir anda böyle kim kime dumduma. Yani benim de beklemediğim bir şekilde bir savaş oldu. Beatrix kaçar dedim. Kaçmadı. Onu da ikinci plana attık ama yine kestik.
醜い破壊神。
Ne yapalım? Evet şimdi arkadaşlar. Mid açılması lazım ama o açıyor bakalım. Açar mı? Açar açar. Güzel.
トレ ー ニ ングは面 白いわよ。
Gidelim ben de blue buff'ımı alayım. Karını alt tarafta gank atmış Mia'ya. Dur bakalım. Dairot'a gidelim.
大 テントの外は危険だけど、私がみんなを守るわ。
Canı az herhalde arkadaşlar. Geliyorum lan.
食らいなさい。
Hadi bay bay bakayım. Güzel. Dairot'u kestik. Şunu şöyle yapalım. Base'i de atalım. Alt tarafa gidelim. Beatrix'i kesmemek istiyorum ama maalesef ki kuleye çok oynuyor. Gram oynamayı biliyorsa. <laughs>
I think the girls with their nails done now.
Gözün nerelerde senin?
1 3 <laughs> çöp.
私たちは全人類 の信念を背負 っている。
Seni galiye almak bile kabahat da. Biraz seni kudurtacağım şimdi. Sana oynayacağım. Ama önce şu alta bir destek çıkalım da. Buradan bir iş yok gibi ya. Ben gidiyorum. Dairet oynayacağız arkadaşlar.
いつ か自 由にライトルトを出られる日が来る。
Kesip kesip bı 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 çöp yazacağız. Oyun seni ağlayarak uğurlayacağım. 1 3. Hadi hadi hadi. Şuraya bir oynayalım.
飛ぶのは気持ちがいい。逃がさないわ。
Hadi bakayım. Güzel. Daha Dairot oynayacağım. Dur. Dur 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 dur. Dairot oynayacağım. Dur. Dur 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 dur. Şuradan da Midas çıkalım arkadaşlar. Karina var çünkü.
ライトルトを守るのは私 たちの責務よ。
Aynen kesin hayranınımdır. Karina var çünkü arkadaşlar. Birazcık büyü savunması kazanmak istiyorum. Şuradan Turtle'ı alalım hemen.
ライラ、一緒にトレーニング。
Geliyor. Bunu benden çalabilecek misin acaba? Acaba. Şöyle bir vurayım. Bye bye. <laughs> Adam benden çalmadan zaten pençeyi ona attım, kestim. Neyse Dairot, şimdi bu buff'tan sonra sana oynama vaktim geliyor. Bekle bakalım.
1位を取るために頑張っているわ け じゃな いわ。
Bu kim oğlum? Ben seni tanımıyorum ki Ghost'luyum. İlkli de değilsin ben de ayrıca. Şuna bir dalayım bakayım. Ama hiç vurmamışsın ki badan. Şimdi bu çok vurur bunun hero. Bekle bakalım. Bekle Dairot.
学校の 中は飛行禁止。
Geleceğim sana.
でも、こっそり飛ぶだけなら。
YT'ciler TikTokçular ama. Vallahi kardeşim.
逃がさないわ。
Dur şu çöpü bir keseyim de ha. Çöp. <laughs> 1-4. Şimdi TikTokçulara nasıl yenildiler? Vallahi ben olmadığım şeyi yorumlamıyorum ama kötü oyuncular da almışlar YT'cilerden.
準備はできた？レッスン 始まるよ。
Ben ne diyeyim ki yani şimdi, bana ne? Bana ne, bana ne, bana ne?
人 類 最後の希望として諦めるわけにはいかないんだ。
İyi oyuncu da vardı. Kötü oyunculardan da cidden almışlar arkadaşlar. Maalesef ki YouTuber'lardan. Teşekkürler. Şimdi şu Zask'ı bir keselim.
食らいなさい。
Hop. Oo güzel. Çok güzel kurtuldun.
空のあっち側 にもう一人の私がいるのかな。
Yani elin tetikte miydi be adam? Evet Dairot. 1-4.
外 の世界にはきっと面白いものがいっぱい。
Birazcık kudursun. Oyun sonu ağlayacakmışız. Bakalım, bakalım, bakalım. Şurada bir yerde. Hadi göster kendini.
Yok ki ortalıkta. Oyun başı. 1-4 aynen. Aynen 1-4 aynen aynen. Evet, ağlamalar başladı. Gördüm küçük haritadan bizim buff'ta. Şurada.
逃がさないわ。
Oğlum ne de görünmez oldum bir anda ya. <laughs> Lan buff gidecek ya. Tüh. Buff'ı çaldırmayacağım bari lan sana. Çıkamayacağız ama. Ya alandan çıkınca ultim gitti, buff'ı atladı.
勝利は訪れる。
Yakala lan onu. Yoksa ben doğunca katledeceğim onu zaten. İyi tamam, kesti. Kaç? 2-5. <laughs> Lord alıyoruz arkadaşlar. Lord'a bir gidelim. Dairo seni bir kere daha kesmedim. Ben bu oyunu bitiremem ki. Sen merak etme. Dur bakalım. Tamam, şunu şöyle aldık. Kostüme para yatıralım.
人類最後の希望として諦めるわけにはいかないのだ。
Dır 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 dır. Neredesin lan sen? Gel bakayım. Gel gel gel. İntikam. Hadi Allah. Hemen yaz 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 yaz. Geliyorum hemen. Karinalar düştü. Sur ayardı o zaman.
私たちは全人類の信念を背負っている。逃がさないわ。
Ah be ulan hiç hasar yemedi çocuk. Neyse blue'larını alalım arkadaşlar. Toksiksiniz, kabul et.
ライラ、一緒にトレーニングしよ
2-6 2-6 1-5. Ne yapalım be kardeşim?
う。準備はで きた？
Evet bizim Lord arkadaşlar Mia artık eritir.
テス トが始まるよ。
Lord'a kalırsak da Lord'u kolay bir şekilde alabiliriz. Pek bir sıkıntı olmaz.
トレーニングは面白いわよ。食らいなさい。
Bir Karina sattı. Satmayacaktı ama <laughs> öldü yani. Bir anda yakalandı. <laughs> Dairotor'da yazı yazıyor kendi takım arkadaşlarına.
この全てがただの悪夢だったらいいのに。
Suru versene çöp. Ver lan suru. Abi bunlar açılmayacak ya. Ben gideyim bari şu üst koridor iteyim. Seri eşleşme.
醜い破壊者め。
Yani yenilen pehlivan güreşe doymuyor. Eşleştik ya işte oğlum. Öldüm bile bak.
2-7. Puaa.
最強の威力者になってみせるわ。
<laughs> Eştaşlar, eştaşlar. Telefonu ısır ısır telefonu hadi.
なんだ。
Oba, ölecek ölecek. Yakmayı saldık. Evet, güzel. Lord geldi arkadaşlar. Lord'u alalım şu buff'tan sonra bence. Bunlar zaten çıkmıyorlar. Şöyle 2-7 puha <laughs> yazmaya devam edeyim de ben. Yani ben 2-7 olsam siz susmazdınız şu anda. 100 abone mi?
ライト ルトの外は危険だけど、自由 な世界に向 かって出発よ。
Siz çok konuştunuz artık ya. Bitirme vakti geldi. Şunu da yazayım da gideyim şöyle. Oba! Uç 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 hop. Gel lan buraya. Hop. Allah Allah. Yine hasar yemediler. Bitir bitir bitir.
最強の威力者になってみせるわ。
Bitir gitsin bitir gitsin bitir gitsin abi, bunlarla mı uğraşacağız yahu. Güzel maçtı arkadaşlar. Ben sinirlenmedim şimdi açık konuşmak gerekirse. Sadece ağzının payını vermek istedim. Video hoşunuza gittiyse beğeni atarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanetsiniz arkadaşlar. Beğenilerimiz düştüğü için biliyorsunuz videolara ara veriyorum. Ama yükseldiğimiz zaman yine her gün atacağım. Bronz. <laughs>